Merhaba sevgili öğrencilerim. 4. sınıf din kültürü dersi 1. dönem örnek 2. yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, yazılımız 100 puan üzerinden değerlendiriliyor. İlk 25 soru test soruları 3'er puandan. 26. soru 5 tane orada boşluk doldurma var 10 puandan. Diğer 27. sorumuzda 15 puandan hesaplama yapacağız. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Bu arada beni hangi şehir, hangi okuldan takip ediyorsun yorumlara belirtebilirsin. Yoruma en çok beğenileni sabitliyorum ve o kullanıcı sonraki videolarım içinde de kullanıcı adı, okulu ve şehriyle belirteceğim. Herkese başarılar diliyorum. 1 numara, Allah'ın kesinlikle yapmamızı yasakladığı iş ve davranışlara ne denir çocuklar? Burada haram denir tabii ki ve bu haramlardan da günah kazanırsınız. Aman yapmayalım. Doğru cevap B seçeneği. 2 numaralı sorumuz, esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla anlamına gelen cümleye ne denir? Allah'ın adıyla her işe başlayabilirsin. Besmele çekmekten bahsediyor burada. Bismillahirrahmanirrahim. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla yaptığım işe başlıyorum demektir. Cevap C seçeneği. 3 numaradayım. Aşağıdakilerden hangisi şükür ifadelerinden değildir? Sofraya oturdun, Allah sana nimet verdi, o nimetleri yedin bir güzel ve hamdolsun doydum diyebilirsin. Allah şükürler olsun ki doydum diyebilirsin. Elhamdülillah doydum diyebilirsin. Maşallah kelimesini beğendiğin bir durumda dersin sevgili öğrencim. Doğru cevabım A seçeneği. 4 numaralı sorumuz, dinimiz yemeğe ve güzel işlere başlarken ne söylememizi tavsiye eder? Bismillahirrahmanirrahim. Kısaca buna besmele çekmek diyebiliriz. Doğru cevabım C seçeneği. 5 numaralı sorumuz, Allah tarafından ödüllendirileceğine inanılan davranışlara ne denir diyor. Sevap tabii ki. Doğru cevabım C seçeneği. 6 numaralı sorum, aşağıdakilerden hangisi dilek ve dualarımızdaki dini ifadelerden değildir? Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla uyumlu birebir gitmektedir. 1. 2. 3. 4. sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. Lise grubu 9, 10, 11 ve 12. sınıflarda birebir matematik derslerimiz vardır. Dilerseniz sizleri yazılıya da hazırlayabiliyoruz. Velileriniz bizi 507 215 26 58 numaralı telefondan da arayarak ayrıntılı bilgi edinebilirler. Çocuklar, dilek ve dualarımızdaki iyi dini ifadelerden Allah'a emanet ol, Allah şifa versin, Allah zihin açıklığı versin. Yani zaten iyi dileklerin başında hep Allah kelimesi var, görüyor musun? Bunlar dini ifadedir. Güle güleyi de kullanabilirsin tabii ki ama bu bir dini ifade değildir. Doğru cevabım D seçeneği.
7 numaralı sorumuz, dinin amacı aşağıdakilerden hangisi değildir diyor. Bakalım. Din seni mutluluğa ulaştırır. İnsanların cennete girmesini sağlar oradakileri uygularsan. Din sana güzel ahlak öğretir, eledim. Din seni iyi bir meslek sahibi yapmaz. Bu dinin görevleri, amaçları arasında olmaz. Doğru cevabım D seçeneği. 8 numaralı sorumuz, hasta ziyaretinde hangisini söyleriz diyor. Allah rahmet eylesin, ölülerde, cenazelerde söylenir. Birinden ayrıldığın zaman Allah'a ısmarladık dersin. Bir iyilik karşısında Allah razı olsun dersin. Hasta ziyaretinde Allah sana şifa versin dersen olur. Doğru cevabım C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi imanın şartıdır diyor bakalım. Namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, bunlar İslam'ın şartlarındandır. Allah'a iman, imanın şartıdır. Doğru cevabım C seçeneği. 10 numaralı sorumuz, aşağıdaki meleklerden hangisi dua olayını düzenleyen melektir? Çocuklar, Cebrail vahiyleri getirir peygamberlere. Azrail ölüm meleğidir. İsrafil sur denilen alete üfleyecektir. Mikail doğa olaylarını düzenler. Doğru cevabım C seçeneği. 11 numaralı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim'in son suresidir diyor. Çocuklar, Kur'an-ı Kerim'in son suresi Nas'tır. Doğru cevabım D seçeneği. Bir diğer sorumuz, zengin olan Müslümanların mallarının belirli bir kısmını maddi durumu iyi olmayan insanlara vermesine zekat vermek denir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. 13 numaralı sorumuz, yukarıdaki açıklama aşağıdakilerden hangisinin anlamıdır? Bakalım. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şahitlik ederim ki Hz. Muhammed onun, yani Allah'ın kulu ve elçisidir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Kelime-i şehadet. Doğru cevabım B seçeneğidir. 14 numaralı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi İslam'ın şartıdır diyor. Allah'a iman etmek, meleklere iman etmek, peygamberlere iman etmek bu imanın şartlarındandır. Oruç tutmak, namaz kılmak, hacca gitmek, zekat vermek, bunlar da İslam'ın şartları arasındadır. Doğru cevabım A seçeneği. Bir diğer sorumuz, aşağıdaki meleklerden hangisi kıyamet günü sur'a üfleyecek olan melektir? Çocuklar, burada İsrafil meleğinden bahsediyor. Doğru cevabım D seçeneğidir.
16 numaralı sorumuz Kur'an-ı Kerim kaç sayfadır diyor. Sevgili öğrenciler, Kur'an-ı Kerim'de 30 cüz vardır. Bu cüzlerin her biri yaklaşık 20 sayfa olsa, yaklaşık diyorum çünkü bu sorunun kesin bir cevabı yok. 30 çarpı 20'den 600. 600'ü gördüm cevaplarda. 604'ü gördüm. 666'yı da gördüm. Yani seçeneklerde 600 civarında bir sayı söylemeye çalış, tamam mı? Doğru cevabım C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, yukarıda bahsedilen İslam'ın inanç esası aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. İmanın şartlarından ilkidir. Kitaplara inanacaksın, ahirete inanacaksın, peygamberlere inanacaksın ama ilk önce Allah'a iman edeceksin. Her şeyi yok eden, yoktan var eden, eşi ve benzeri olmayan, evrenin yaratıcısının varlığını kabul etmektir. Önce dediğim gibi Allah'a iman etmen gerekiyor. Cevap A seçeneğidir. 18 numaralı sorumuz, aşağıdaki peygamberlerden hangisi kitap gönderilen peygamberlerden biridir? 4 büyük peygamber sevgili öğrencim. Hazreti Davud'a Zebur gönderilmiştir. Hazreti Musa'ya Tevrat gönderilmiştir. Hazreti İsa'ya İncil gönderilmiştir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e de Kur'an-ı Kerim gönderilmiştir. Hazreti Davud doğru cevabım A seçeneği. Bir diğer sorumuz, yukarıda İslam'ın şartlarından hangisi hakkında bilgi verilmektedir diyor. Günde 5 vakit yerine getirilen bir ibadettir. Günde 5 vakit ne yapıyor Müslümanlar? Namaz kılmıyor mu? Devam edelim. Akıllı ve ergenlik yaşına girmiş her Müslümanın yapması gerekir. Buluğ çağını aştıktan sonra 12 yaş, 13 yaş, 15 yaş namaz kılman gerekir diyor. Doğru cevabım A seçeneği. Bir diğer sorum, yukarıda bahsedilen İslam'ın inanç esası aşağıdakilerden hangisidir diyor. İnsanın ölümüyle başlayıp sonsuza kadar sürecek olan hayatın varlığına iman etmektedir. İnsanın ölümüyle artık ahiret hayatı başlar. Bu inanç esası sayesinde insan yaptıkları tüm iyi ve kötü davranışların karşılığını alacağını bilir. Ahirete imandan bahsediyor. Doğru cevabım B seçeneğidir. 21 numaralı sorumuz, Yüce Allah'ın insanları kendisine iman etmeleri için gönderilmiş, seçilmiş elçileri kabul edip onlara inanmaya ne ad verilir diyor bize. Çocuklar, bizler Allah'ın kullarıyız. Ama bazı insanlar vardır peygamberimiz gibi. Hem Allah'ın kuludur hem de onun elçisidir. Burada elçi dediği peygamberden bahsediyor. Peygamberlere iman tabii ki. Doğru cevabım D seçeneği.
22 numaralı sorumuz. Allah'ın olmuş ve olacak olan her şeyi önceden bildiğine, takdir ettiğine ve zamanı geldiğinde yaratacağına inanmaya ne ad verilir? Kadere imandır çocuklar. Doğru cevabım A seçeneği. Bir diğer sorumuz, aşağıdakilerin hangisinde ilk ve son peygamberler bir arada verilmiştir diyor. Sevgili öğrenciler, ilk peygamberimiz insanlığın atası Hazreti Adem, son peygamberimiz bizim de peygamberimiz Hazreti Muhammed. Doğru cevabım C seçeneği. Bir diğer sorum, aşağıdakilerden hangisi günah davranışlara bir örnektir? Saygılı davranmak, çalışmak, sorumluluk sahibi olunca Allah sana günah değil sevap yazar ama hırsızlık yaparsan bu bir günah davranışı olur. Doğru cevabım B seçeneğidir. 25 numaralı sorumuz, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e gönderilen son ilahi kitap aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar, Müslümanların kitabı Kur'an-ı Kerim'dir tabii ki. Doğru cevabım C seçeneği. Sevgili öğrenciler, 75 puanı geride bıraktık. 25 tane soru 3'er puandan geride kaldı. Şimdi geldik doğru yanlış sorularına. Toplamda 5 tane, ekranda 3 tanesini görüyorsun. Yaptığın her doğru için 2 puan hesaplamada yapabilirsin. Aşağıdaki boşluklara doğrulara de yanlış olanlara Y harfini yazmamızı istiyor bizden. İslam dinini kabul eden kişiye Müslüman denir. Evet, doğru bir bilgidir. Sabah karşılaştığımızda komşularımıza iyi akşamlar demeyiz sevgili öğrenciler. Günaydın dersin en azından, değil mi? Y harfi. Simidimizi arkadaşımızla paylaşırsak sevap kazanırız. Kesinlikle paylaşma işi varsa orada Allah sana sevap yazar. Çocuklar, o küncü tanesini bile paylaşsan Allah sana sevap yazar. Yani sen o simitten bir küncü tanesini aldın. Küncü, susam, ne diyorsanız artık. Onu karınca yuvasına attın ya diyelim. Onda bile sevap alırsın. Peki bir diyelim. En güzel selam verme şekli selamun aleykümdür. Kesinlikle doğru bir bilgi. Peygamberimizin adı anılınca kelime-i şehadet getiririz. Hayır sevgili öğrencim, yanlış bilgidir. Salavat getiririz, o farklı bir şey. Sevgili öğrenciler, son bölümde boşluk doldurma sorularımız var. Toplamda 5 tane. Yaptığın her doğru için 3 puan hesaplamada yapabilirsin. Aşağıdaki cümlelerde bulunan boşlukları uygun melek isimleriyle doldurunuz diyor. Cebrail, Azrail, Kiramen Katibin, Mikail ve İsrafil. Nokta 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 Allah'ın emir ve yasaklarını peygamberlere iletmekle görevlidir. Vahiy meleği Cebrail'den bahsediyor. Yazalım hemen Cebrail.
Nokta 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 ölüm vakti gelenlerin canını almakla görevlidir. Bu da Azrail'dir sevgili öğrencim. Azrail. Bir diğeri. Nokta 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 doğa olaylarını düzenlemekle görevlidir. Çocuklar, doğa olaylarını Mikail düzenliyor. Mikail aleyhisselam. Yazalım hemen. Nokta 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 kıyamet günü sur'u üflemekle görevli olan melektir. İsrafil aleyhisselam. Buna da İsrafil aleyhisselam yazalım. Nokta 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 insanların yaptığı iyilik ve kötülükleri yazmakla görevlidir. Kiramen ve katibin. Katip, yazı işleri. Kiramen, okuma. Kiramen, katibin. Evet sevgili öğrencim. Kiramen ve katibini yazınca bu şekilde yaparsan 15 puan daha hesaplama yapabilirsin. Sevgili öğrencim, yazılım sona erdi. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Bütün sınava giren öğrencilere başarılar diliyorum.